Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, Bursa'ya göndermiş olduğum arızalı invertörüm geldi. Şimdi onun kurulumunu yapacağım ve bu kurulumun nasıl yapıldığını sizlerle de paylaşıyorum. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.
Evet arkadaşlar, akü kablosu bağlantılarımı yaptım. Ondan sonra <clears throat> eksi artı olarak yine burada güneş paneli eksi ve artı olarak girişlerimi yaptım. 220 volt çıkışımı henüz almadım. Şimdi test amaçlı çıkış voltajını 220 ya da 230 volt olarak gösteriyor mu onu test edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sigortamı açıyorum arkadaşlar. Şuradan sigortamı açıyorum. Peşinden güneş panellerimin sigortasını kaldırıyorum buradan. Bunu da kaldırdıktan sonra şu altta da invertörün kendi aç kapa düğmesi var. Şu altta görebiliyor musunuz? Biraz zor görürsünüz. Çünkü onu ben bile göremiyorum. Sadece elimle test edebiliyorum. Şu kısımlarda bakınız şöyle şurada. Şurada arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyorum. Evet. Açtım. <clears throat> Bakalım bağlantıyı kuracak mı? 220 voltajı verecek mi arkadaşlar? Bekliyorum. Hala herhangi bir bağlantı yapmadı. Evet. Şu anda devreye girdi arkadaşlar. Şuradan şarj ettiğini de, güneş panellerinden şarj ettiğini de gösteriyor. Şurada da 230, 229, 231 aralığında çıkış voltajımızı da aldık çok şükür. Evet, şimdi tekrar sigortaları kapatıp eve dağılım 220 volt çıkışımı bağlantısını yapacağım arkadaşlar. Onun da bilgisini sizlere vereceğim tekrar. Şuradan önce güneş panellerimizi kapatıyoruz kapatırken. Sonra akümüzün sigortasını indiriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sırada ne kaldı? Eve dağılım 220 volt giriş, yani çıkış daha doğrusu eve giriş olarak, evet. İnvertörden 220 çıkış, eve dağılım <clears throat> giriş olarak. Bakınız arkadaşlar, şu 3 tane görmüş olduğunuz üstteki kısımlar Bunlar arkadaşlar bypass bağlantısı. Yani 220 volt elektrik bağlantısı. Yani bu aküler bittiği zaman şebekeden şarj etsin diye. Ama ben bunun bağlantısını yapmıyorum arkadaşlar. Şu kısımda da bakınız aynı şekilde bu üsttekiler bypass'tı. Bunlar da çıkışlar arkadaşlar. Bir tanesi toprak, diğer ikisinin biri faz, biri nötr arkadaşlar. Bu şekilde bağlantımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Bundan sonra da evimizin elektriği güneş panellerinden beslenecek ve o şekilde devam edip gidecek. Evet arkadaşlar, bu bilgiyi de sizlerle paylaştıktan sonra şimdi geçiyorum bağlantıma. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada elimde üçlü bir kablo var. Bu eve giden dağılım kablosu arkadaşlar. Şu yeşil sarı olan topraklama. Ben burada zamanında mavi cereyan olarak, yani faz olarak bağlantı yaptığım için yine aynı şekilde bağlayacağım. Şunu da nötr olarak, yani topraklama olarak bağlamıştım. Yine aynı şekilde bağlamak zorundayım. Çünkü evime giden bağlantı buna göre ayarlı olduğu için ben de aynı şekilde bağlamak zorundayım arkadaşlar. Evet, tekrar videomuzun sonunda birlikte olacağız inşallah. Arkadaşlar, 220 volt çıkış kablolarını bağladıktan sonra elle veya şöyle bir pense yardımıyla geriye doğru çekin. Tam olarak tutup tutmadığından emin olun arkadaşlar. Yoksa randıman alamazsınız. 220 volt evinize dağılmamış olur. Evet, bunu da bağladık arkadaşlar. Şimdi buranın kapağı var elimizde. Şimdi bu kapağımızı yerine takacağız arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bir kapağımız mevcut. Kapağımızı da buraya taktıktan sonra invertörümüzü çalıştırabiliriz arkadaşlar. Şurada vatandaş benim kapakta bir ezme yapmış. Şu kısımda eziklik gördüm. Görüyor musunuz? Orayı düzeltmem lazım ki ondan sonra takayım ben bu kapağı. Arkadaşlar, kapağı kapatmazdan önce şu kısma da bir tane vida atmam gerekiyor. Çünkü iki tane vida takılı ama bu böyle sallanabilir. Bunun sallanmaması için buraya üçüncü vidayı takmam gerekiyor. Şimdi vidayı takacağım. Ondan sonra da kapağımı yerine yerleştireceğim. Değerli dostlar, Akü kablolarınızı bağladıktan sonra somunları sıkıp sıkmadığınızda kontrol ediniz. Yoksa ark yapar. Ark yaptığı zaman ya akülere zarar verir ya cihazınızdaki parçalara zarar verir arkadaşlar. Gevşeklikten dolayı. Ona da dikkat edelim. Buradaki güneş paneli kablolarımızın da vidalarını iyi sıktığımızda emin olalım. Boşluk olmasın. Onları da şöyle taktıktan sonra geriye doğru çekerek kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi kapağımızı takmaya. Kapağımızda ezik var demiştim. O ezik yeri düzelttim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fark ediyorsunuzdur herhalde düzeldiğini. Evet, şimdi kapağımı takıyorum arkadaşlar. Kapağı taktıktan sonra yine beraber olacağız. Değerli dostlar, bu güneş paneli kablolarını eğer şu alttaki delikten geçirip takmazsanız, şu kısımda bırakırsanız buranın kapağını kapatmakta zorlanırsınız, hatta kapatamazsınız. Ben bildiğim halde ben bile yanlış yaptım az önce. Bu kabloları buradan geçirmeyi unuttum. Buradan bağlantı yaptım. Kapağı kapatamayınca aklıma geldi. Dedim ben bunu yanlış bağlantı yaptım. Tekrar düzelttim arkadaşlar. Sizler de dikkatli olunuz. Eğer kendiniz bağlantıları yapacaksanız her şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Değerli dostlar, kapağımızı da kapattık. Görmüş olduğunuz gibi vidaladık. Alttan iki tane sağlı sollu vidası var. Onları da taktık. Şimdi sıra geldi test etmeye. Test edebilmek için ilk önce içerideki kontaktör bağlantısından güneş paneli sigortamı indirmem gerekiyor arkadaşlar. Önce onu indireceğim. Sonra gelip buraya invertörümü açacağım. Ve kontaktörün başına gidip sigortayı açtığım zaman da tak diye bir ses duyacaksınız. O ses bilin ki şebekeden bağımsız güneş panellerine dönüş yaptığını simgeliyor. Onu gösteriyor arkadaşlar. Onun da bilgisini önceden vermiş olayım ki sizin de kafanıza girsin. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir saat panom var. Bu saat panom daha önceden elektrik saatleri içeriye aldırmışlardı. Daha sonradan da dışarıya aldırdıkları için ben de bu panoyu yerinden sökmedim arkadaşlar. Üst katlara yaparsam onlara da buradan elektrik saati bağlarım diye böyle beşli bir pano bağlamıştım. Şimdi bunun kapağını açacağım. Bunun içerisindeki şebeke sigortasını size göstereceğim. Güneş paneli sigortasını size göstereceğim. Ve güneş paneli sigortamı indirip invertörümü açmaya gideceğim arkadaşlar.
Bakınız arkadaşlar, burada bir tane tekli sigorta var. Bu üst katta oğlumun dairesinin sigortası. Burada çiftli bir sigorta var. Burada da çiftli bir sigorta var arkadaşlar. Bu benim daireme ait bunların ikisi de. Şu görmüş olduğunuz şebeke ceryanı sigortası. Bu da güneş paneli sigortası arkadaşlar. Şunun iç kısmında da şurada bir tane kontaktörüm var arkadaşlar. Bu kontaktör ne işe yarıyor? Anahtarlama işine yarıyor. Yani şebeke ceryanının sigortası da güneş panelinin sigortası da açıkken buradaki kontaktör vasıtasıyla aküler dolduğu zaman da güneş paneline geçiyor. Aküler boşaldığı zaman da şebekeye geçiyor arkadaşlar. Şimdi bunu indiriyorum. Güneş paneli sigortamı indiriyorum. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Nereye gidiyorum? İnvertörümün sigortasını kaldırmaya gidiyorum. Güneş panelleri ve invertörümün sigortasını kaldırdıktan sonra buraya tekrar geleceğim. Bu sigortayı kaldıracağım. Burada bir tak sesi duyacaksınız. Eğer bu tak sesini duyarsanız bilin ki güneş paneline geçmiş demektir. Duymazsanız şebekede sabit kaldı demektir arkadaşlar. Yani akü voltajı yetersiz anlamına gelir. Dostlarım, invertör bağlantılarımın tamamını gerçekleştirdim. Şimdi önce akü sigortamı kaldırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakınız, invertör açıldı. Buradan güneş panellerimi sigortasını kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdi güneş paneli bağlantısını kuracak buradan. Panel kurulumuna kadar bekliyorum. Bakınız arkadaşlar, güneş panelleri devreye girdi ve 230-231 volt arasında gidip geliyor. Şimdi gidiyorum arkadaşlar, İçerideki bahsetmiş olduğum sigortamı kaldırmaya. Evet değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, şimdi sıra geldi güneşten aküleri depolayıp invertörden 220-230 volt çıkışı eve dağılım olarak gönderen sigortamı kaldırmaya. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Bu şebekeden çalışan sigorta, bu da güneş panelinden, invertörden eve dağılım yapan sigorta. Şimdi buradaki sese dikkat ediniz arkadaşlar. Tak diye bir ses duyacaksınız. O tak sesi ne demek oluyordu? Şebekeden bağımsız güneş panellerine giriş anlamına geliyordu. Bakınız. Şimdi sigortayı kaldırıyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Duydunuz arkadaşlar. Şu anda bakınız. <clears throat> Lambamız yanıyor. Lambamız yanarken şebeke sigortamızı indiriyorum. Bakınız. Lambamız hala yanıyor. Ha, bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Şebekeden bağımsız invertör devreye girdi demek oluyor. Şimdi bunu da kaldırıyorum arkadaşlar. Bu da kalkık vaziyette kalıyor. Buradaki kontaktör sırası geldikçe görevini yerine getiriyor. Yani aküler boşaldığı zaman, yetersiz kaldığı zaman bu kontaktör vasıtasıyla elektriğimiz şebekeye geçip tekrar evimizin elektriği devam ediyor. Aküler kendini toparlayıp yeniden dolum yaptıktan sonra da şebekeden bağımsız olarak devreden çıkıyor. Arkadaşlar bu şekilde ne yapmış oluyor? Güneş panelinden almış olduğu enerjiyle evimizin elektriğini, bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Cümle kardeşlerime selam ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça ve de dostça kalın.